Herkese merhabalar. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle hepinize sevgilerimi iletiyorum. Ben medyum, karma astrolog, şifacı, metafizik uzmanı aslında. Tamamını içeri alacak olursak spiritüel danışman Ferdi Bozduman. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlık almak için Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp menajerim Utku ya da Nurhan Hanım'dan randevularınızı oluşturabilirsiniz. Nurhan Hanım da çok şükür sağlığına e, kavuştu sayılır. Yakın bir zamanda o da aramızda olacak inşallah. E, zor bir süreç e, geçirdi. Kolay bir zamandan, kolay bir aşamalardan geçmedi. Bu arada kanalımıza abone olup güzel yorum ve beğenilerinizi yapmayı, alma ve verme dengesi açısından lütfen ve lütfen ihmal etmiyorsunuz. Şimdi güzel yorum ve beğenileriniz önemli çünkü. Bu arada e, bugünkü mesajımız aklımdaki kişi ile ilgili nasıl bir sürece giriyoruz? Nasıl bir süreçten geçeceksiniz? Önümüzdeki zamanlarda ne gibi aslında gelişmeler olacak? Aklımdaki kişiyle ilgili nasıl bir süreçten geçiyorum e, açılımını e, yapalım istiyorum. Neler var, neler yok bir bakalım. Bir tek deste kullanma kararı verdim. Tek desteyle ilerleme kararı verdim ben bu açılımda. Onu da size belirteyim. Şimdi bakın bu kişinin gerçekten yıkılmaz duvarları varmış. Yani acayip derecede kendi kuralları olan, her insanın kendi kuralları var ama bu aşırı kendi geleneksel kurallarına kendini hapsetmiş, doğru bildiğinden, yani şu e, be, e, şu beyaz ama onun için siyahsa, siyahsa sen ona istediğin kadar beyaz de, o onu siyah olarak görecek bir insan. Bu derecede durumları ve yargıları olduğunu ben görüyorum. Ve gerçekten de siz de sabırla davranmışsınız. Sabırla olayları ele almışsınız. Sabırla durumlara yaklaşmaya çalışmışsınız. Ve her seferinde, her görüşmede ya da her konuşmada kendinizi size o kadar yetersiz hissettirmiş, o kadar kötü hissettirmiş ki ve kendi yaptıklarını son derece normal görüyor. Kendi davranış biçimini normal görüyor. Yani hmm, ne yaparsanız yapın yeterli gelmemiş ona. Ya, ve o kadar çok zorlanmışsınız ki bu insanla şu ana kadar bu iletişim yolunda aşırı zorlandığınızın bana bilgileri geliyor. Ama evet, bazı yoğun duvarlar örmüş. O duvarlarda e, Siz sıkıntınızı anlatmaya çalışsanız da, kendi yaşadıklarınızı onunla paylaşsanız da o hiçbir şekilde sizin duygularınızı, acılarınızı, kederinizi ya da sevincinizi, başarınızı, hüzünlerinizi görmemiş, umursamamış ama başkalarının başarısıyla mutlu olmuş, başkasının acılarını anlamış, başkalarına karşı duyarlı olmuş ve size karşı duyarlılığını yitirmiş ve umurunda bile olmamışsınız açıkçası. Ama şu an o duygusuzluğu bıraktığını görüyorum. Hatalarını algıladığını görüyorum. Sizin ne kadar samimi ve içten onu sevdiğinizi anladığını, ama, gördüğünü ama neden onu bu kadar sevdiğinizi bir türlü anlayamadığını da görüyorum. Kafasında soru işaretleri var. Çok soru işaretleri var. Aslında sizin fedakar bir insan olduğunuzu, en çıkmazda olduğunuz zamanda, zaman en çıkmazda olduğu zamanda bile onun yanında olabileceğinin farkına varmış buradaki insan. Bunu söyleyebilirim. Korkuyor da. Gerçekten sizinle ilgili, evet bazen öfkesi size karşı çok baskın geliyor. Bir şeyler güven ilişkilerini de zedelemiş. Bir anda sizi yaralamak, tekrardan böyle eskisi gibi olmak istiyor ama sonrasında size karşı ne yapmak istiyor? Hayır diyor ya, ben yeniden başlamalıyım. Bu insana bunu yapmamalıyım. Bu insanı bu kadar kırıp incitmemeliyim tarzında da düşünüyor. Aslında e, inişli çıkışlı, çalkantılı giden bir ilişki durumu var burada. E, bunun bir benzer açılımını, çok ilginç bu kelimeyi Instagram'da da bir açılımda kullanmıştım. Yani bir sürünmecede böyle e, sizden vaz da geçmek istemiyor. Bir taraftan sizinle devam da etmek istemiyor açıkçası. Ama sizi bırakmıyor da. Aslında birbirinizle, birbirinizden öğreneceğiniz, sizin mantık anlamında e, öğreneceğiniz çok şey var onda. Onun da sizden kalp seviyesinde, kalp çakrası ile ilgili yaşayacağı gelişmeler var. Yani maneviyatı sizden öğrenebilecek birisi. Acayip akıllı bir insan görüyorum diğer tarafı çünkü. Acayip hep sürekli böyle e, garantici, her şeyin somut kısmına bakıyor. Bu kısımlarda bir insan gördüm.
Ama bir o kadar da bu insanın bazı sıkıntıları var. Belki ailesiyle, belki maddi sıkıntıları var. Ee, ailesinden birilerinin belki sağlıkla ilgili sıkıntıları var. Buna benzer sıkıntılarla da boğuşulduğunu görüyorum. İletişimini aslında sizinle artık iyileştirme isteğinde. Bir taraftan iletişimini sizinle iyileştirmek istiyor. Bir taraftan ee, o dar kalıplarından kendisini çıkartamıyor. O dar kalıplardan kendisini çıkartamadığı için de aşırı zorlanıyor. Aşırı zorlandığının bilgisini alıyorum. Ben bu açılımı şöyle şuraya kadar toplayacak olursam en baştan. Evet, bazı yargıları var olmuş size karşı ve gerçekten ağır yaptırımlar uygulamış. Ee, siz ona kendinizi en açık şekilde anlatsanız da sizi umursamamış. Ama şu an size karşı kayıtsız kalamıyor. Kayıtsız kaldığına dair ben bir bilgi görmüyorum. Ee, sürekli bir savaş halinde kendisiyle ilgili ama sizi değerlendiriyor. Yani görüntünüzü değerlendiriyor, ruhunuzu değerlendiriyor, kokunuzu, davranışınızı, mücadelenizi, her şeyinizde şu an bu insan sizi bir incelemeye almış bir durumda. Açıkçası gitmek istiyormuş. Yani tamamen diyaloğu kesmek istiyormuş. Ee, şimdi de buradan bir çıkış noktası bulmaya e, çalışıyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Sizin sizi ne kadar üzdüğünün farkında olmamış, biliyor musunuz? Siz ona e, ona ne kadar üzüldüğünüzü, yaptıklarından ettiklerinden ne kadar kırıldığınızı, incindiğinizi anlatsanız da o çok da bu durumların farkında olmamış. Çok da e, algılayamıyor. Buraları algılamakta zorlanıyor yani. Ona göre normal davranmış, davranması gerektiği şekilde davranmış. Size göre ise acımasız, gaddarca bir davranışlar e, sergilemiş. E, şu ana bakıldığında artık bir dengeye girme yoluna girmek istediği gözüküyor sizinle. Çünkü artık o sizin gitmeyeceğinizden çok eminmiş. Sizin ondan vazgeçmeyeceğinizden çok emin. Halen de emin ama bir taraftan da diyor ki acaba bu insan gidebilir mi? Acaba bu insan çekip uzaklaşabilir mi benden? Ee, hayatımdan e, çıkabilir mi? Ya giderse bir daha dönmezse, e, bir daha diyalog kuramazsak e, gibisinden de bir kaygı durumuna gireceğini ben görüyorum.
Evet, o bencilce davranışlarının aslında çok farkında. Ee, sizin duygusallığınız ona çok ağır geliyor. O kadar duygusallık boyutunda olan bir karakter değil. Çok mantık çalışıyor dedim ya. Ee, ona göre duygular en son, yani duygulara başvurulmaması e, gerekiyor. Değer yargıları çok, dediğim gibi çok kuralları var. Ağzından çıkan sözlerin bazen nereye gittiğini bilmiyor. Soğuk davrandığı için bazen diyalog kurmakta zorlanıyorsunuz. Birbirinize açılmakta e, zorlanıyorsunuz. E, o öyle yapınca da. Ama şurada, şurada var ya çok ilginç. Üç tane büyük arkana geldi. Şurada. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir hareketlenme olacak. Daha böyle bir görünürlük olacak. Daha böyle bir canlılık kazanacak. Yani bu tutarsızlıklarını bırakacağı bir mücadelenin mücadeleye gireceğini görüyorum ben sizinle ilgili. Açıkçası ona çok bereketli geldiğinizin, çok iyi geldiğinizin e, bilincinde, e, farkında, e, yani e, durumunda e, ve eğer ki bunlar olursa, eğer ki bu durumdan e, çıkabilirseniz, e, ya ayrılık olsa bile biliyor musunuz, kaliteli ayrılmaya çalışın. Yani kaliteli ayrılın. Tartışmadan, öfkelenmeden, kinlenmeden kaliteli ayrılın. Kavuşma olmuyorsa bile birbirinizi güzel şeylerle hatırlayın. Birbirinize nefret, kün e, gütmemeniz gerektiği inancı içerisindeyim ben bu açılımda. Aslında siz vazgeçemem diyorsunuz. Vazgeçtiğimi diyorum, vazgeçerim diyorum e, diyorsunuz. Ama bir taraftan da vazgeçemiyorsunuz. Daha yoğun aklınıza geliyor. Daha yoğun duygular beslediğinizin bilgisini ben burada görüyorum. Ama bir o tarafta da sizi öyle bir yaralamış ki, size karşı yaptığı yaralamalar, e, acımasızca size vurması, yıkması, sizde şunu yaratmış. E, bu kadar bana yaptığı şeyden sonra, bu kadar davranıştan sonra, kelimeden sonra, e, bu ön yargılardan sonra ben nasıl yol alabilirim? Nasıl kendime yakıştırabilirim? Nasıl güvenebilirim? Nasıl inanabilirim? Bunların savaşı içindesiniz. Galiba Ee, istediğiniz kıvama gelmedi mi? İstediğiniz şeylere gelmedi mi? Böyle kaçak göçek görüşmelere uymadı mı? Ee, siz artık sevgiyle tartışmadan belki de çekip gideceksiniz. Net olarak geri dönmemek üzere e, gideceğinizin e, ben e, şeylerini görüyorum. Sinyallerini alıyorum. Buradaki durum kolay bir durum değil. Şu var. E, çünkü o kadar e, derecede e, onu anlamışsınız ki onun neler yaşadığını, hangi süreçlerden geçtiğini ama onun sizi anlamaması, yanlış anlaması, sürekli böyle anlıyormuş gibi gözüküp sonra yine anlamaması sizi yormuş. Ha şu an sizi anlıyor. Gerçekten şu an sizi anlamaya e, çalışıyor. E, sizi e, sizinle ilgili hmm, hayatında e, bir şeylerin olmasını, güzel şeylerin olmasını e, istiyor. Güzel durumlar yaşamak istiyor sizinle. Ama e, o da size bulunduğu bazı yanlışlardan aslında şu an için pişman. E, o da üzgün. E, üzülmeye başlamış ve bu yüzden tekrarını da belki yapmamaya çalışıyor. Ama bu şekilde sizin yani ilerleyebilmeniz e, çok zor. Şimdi son dört kartımız kaldı. Onları e, açayım, sonra ben e, bir şöyle birazcık e, bir arkadaşımın kitabı çıktı. E, güzel bir yayın evinden. Türk Edebiyatı'nda önemli birisi. Onun kitabını okuyacağım. E, bakalım neler var. Ya bu ilişkideki olumsuzlukların, güven sorunlarının iyice bir aşılması lazım. Aranızda ciddi bir güven sorunu oluşmuş. Şöyle söyleyeyim, bir değişim yaşanacak burada. Dengeler daha olumluya gidebilir ama e, aslında artık bu insan sizinle beraber olmak istiyor. Sizinle devam etmek istiyor aklınızdaki kişi. Peki siz onunla devam etmek istiyor musunuz artık? Ee, evet bunca zaman savaş verdim ama geldi ama ben artık onunla devam etmek istiyor muyum? Ee, bunu aklınıza, mantığınıza, kalbinize gerçekten sormanız gerekiyor. Efendim kendinize çok iyi bakın. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle sevgiyle kalın.